Herkese merhabalar arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlere güzel bir havuzlu site içerisinde maliyetine satılık bir villa tanıtmaya geldik. Gerçekten şu anda güncel bir hesap yaptığımız zaman arsa payı ve villayı hesap ettiğimizde şu anda bu fiyata beş milyon beş yüz bin T L satış rakamımız var. Bu rakama şu anda sizlere satmış olduğumuz evi mal etme şansınız sıfır. O yüzden gerçekten çok uygun bir villa izleyeceksiniz. Bence çarşıya yakın, e, bütçesi de çok yüksek olmayan ama geniş bir villa isteyenler için birebir bir yer diyebilirim kesinlikle. Biz daha önceden buralarda çekimler yapmıştık. Bizi takip edenler belki daha önceden bu sitedeki yaptığımız çekimlere de hakimdir büyük ihtimalle. Ama tabii ki de yeni izleyicilerimiz için hemen kısa bir konum özeti geçelim. Sonra villamızın içerisine doğru ilerleyeceğiz. Arkadaşlar burası havuzlu bir site. Gördüğünüz gibi ortada güzel büyük bir havuzumuz var. Çocuk havuzu ve olimpik olarak bu şekilde tasarlanmış. Kış olduğu için brandaları çekilip bu şekilde kapatılıyor. Yazın aynı şekilde Mayıs-Haziran aylarında dolumları gerçekleştiriliyor. Burası havuz ve ortak kullanım alanımız. Geri kalan devamında ise sitede bir bahçıvanımız var. Geriye kalan tüm bahçe, peyzaj, yol, temizlik hepsiyle ilgilenen bir bahçıvanımız var. Yıllık burada on beş bin T L civarında bir e, aidat ödemesi var. Lakin şöyle bir güzelliğiniz var. Burayı aldığınız gibi bir sene aidat ödemeyeceksiniz. O kısım ödendi. Bir sene boyunca kafanız rahat olacak. Şimdi arkadaşlar sizlere dört artı bir full eşyalı, hatta ve hatta evin içerisinde kaloriferlerin de döşenmiş olduğu petekler şu anda hazır. Sadece ısı pompası eksik. Isı pompasını alıp taktığınızda villanızda kışın kaloriferli bir şekilde oturum sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi villanın içerisine doğru geçelim. beş milyon beş yüz bin T L satış rakamımız var. Bu sitede şu anda satılık olan bir villa daha var. Arkadaşlar yedi milyon üç yüz bin T L satış rakamı istiyorlar. Yani rakamlar bu fiyattayken biz şu anda burayı acil olarak satıyoruz. Hem de full eşyalı olarak satılık. Şimdi evin içerisinde de zaten hepsini tek tek ince detaylarına varana kadar gezerek göstereceğim sizlere. Baran istersen şu köşeden şöyle bir bakalım evin dış cephesine. Ee, ön tarafımızın yol olması çok büyük bir avantaj. Bahçe paylarımız zaten e, sitemizin dört bir tarafında da mevcut. Kendimize ait bahçe alanlarımız burada. Hani şu kısımda yine ekip biçme işlemi yapabiliriz. Ön tarafımızın yol olması çok büyük bir avantaj. Çünkü iç kısımlarda kalan bir villa olmuş olsaydı eğer hem sağ tarafı hem sol tarafı hem önü maalesef e, betonlara bakacaktı. Beton evlere bakacaktı. Ama bizim burada sol tarafımız açık. Bir nevi köşe başında gibiyiz. Aradan bir yolumuz geçiyor. Sağ tarafımızda bitişik bir villamız var.
Ön tarafımız doğu cephesine bakıyor ve ön tarafımızda yolumuz var arkadaşlar. Cumhuriyet Okulu'na çok yakın bir mevkideyiz. Hemen arka tarafımızda okulumuz var. Yani yaz kış yaşamak isterseniz çocuklarınızı okula nereye gönderebiliriz gibi dertler burada bu evin konumunda öyle bir sıkıntı ortadan kalkıyor. Çarşıya çok yakın bir mevkideyiz. Hani Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesinin iç kısımdayız diye tanıtım yapmış olduğumuz yerlerden şu anda çarşıya çok çok daha yakın yerdeyiz. Hatta karşı tarafta apartman olan yerler de var şu anda. Onun da bilgisini verelim. Şimdi arkadaşlar hemen giriş yapalım. Hızlı hızlı villamızı tanıyalım. Burada bir çelik kapımız var. Bu çelik kapı yenilenmiş gördüğünüz gibi. Sağ tarafımızda girişte hemen sağ tarafımızda hem banyo hem lavabo olarak kullanabileceğimiz bir alanımız var. Ama merdiven altına gelmiyor. Gördüğünüz gibi üst taraftaki tavanımız düz bir tavandır. Bu çok önemli bir detay. Hemen devam edelim. Sağ tarafta çamaşır makinesi ve termosifon, ısıtıcı termosifonumuz var. İçeriye doğru ilerleyelim. Burada sol tarafta arkadaşlar girişte sol tarafta salon kullanım alanımız var. Sağ tarafımızda ise mutfak alanımız var. Şimdi burada şu anda bu videoyu izliyorsunuz. Videonun sonuna kadar izlediğiniz tüm eşyalar bu evin içerisinde dahil olacaktır. Çok büyük bir pazarlık yok burada, bilginiz olsun. Yani beş milyon civarında bir pazarlıklarla gelirseniz reddedilecektir, bilginiz olsun. Şimdi burada sadece ufak tefek küçük özel eşyalar alınacak. İşte o da nedir? Kahve makinesi var mesela, o alınacak. Onun haricinde temel, yani buradaki temel eşyaların hepsi bu fiyatın içinde dahil. Bakın arkadaşlar, en büyük özellik bu. Burada petekler döşenmiş. Tesisat hazır. Sadece ısı pompasını alıp aktifleştiriyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Klima. Her odada klima var şu anda. Bunlar da çok büyük bir özellik. Televizyon ve oturma grubu için burası tasarlanmış. Bunun şeklini değiştirebilirsiniz. Buraya bir yemek masası atılmış. Hemen yan tarafımızda şöminemiz var. Birazdan onunla alakalı detaylı bir bilgi vereceğim. Ya villalarda o kadar çekim yapıyoruz. Görüyorsunuz. Böyle bir balkon bulabiliyor muyuz? Vallahi bulamıyoruz. Yani e, çünkü çok geniş. Ön tarafının açık olması büyük bir avantaj. Hemen önümüzde mandalina ağacımız var. Belki çekimi bitirdikten sonra oradan bir tane <laughs> yeriz. Canım çekti çünkü. Ee, burada arkadaşlar bakın bayağı bir büyük bir balkonumuz var. Buraya rahatlıkla oturma grubu at, bahçe mobilyası at, şemsiye koy, salıncak koy. İstediğini yapabilirsiniz. Ön tarafımızda açıklık. Ön tarafımızdaki yolların hepsi kilit parke taşlarından yapılmış. Bakın burada bir şöminemiz var.
Bu şömine aktif olarak çalışıyor. Bilginiz olsun. Bunun tesisatı yukarıya kadar çıkıyor bacası. Ee, hemen sağ tarafa doğru ilerleyelim. Burada bir mutfak alanımız var. Ekstra olarak buraya bir bar tezgahı yapılmış. Buradan servis için çok daha e, güzel bir kolaylık sağlıyor sizlere. Burada ne var? Hemen bahsedelim. Şurada arkadaşlar e, gördüğünüz gibi bir küçük mini buzdolabı gibi, difriz gibi bir orada beyaz eşyamız var. Şurada bir bulaşık makinamız var. Bu bulaşık makinasıyla buradaki buzdolabı sıfır. Altus markadır ama sıfır. Daha yeni alınmış. Garantileri bile duruyor. Bilginiz olsun. E, mutfak tezgahımız değişmiş. Burada simli bir siyah e, tezgah yapılmış arkadaşlar. Dolap kapaklarını yenilemek isterseniz yenileyebilirsiniz. Bakın evde hiç masrafımız yok. Bilginiz olsun. Yani bu evde masraf yok. Sadece keyfi masraf var. Yani on on beş sene önce yapılan bir e, inşaat olduğu için burası belki şu dolap kapakları size artık eski dönemden kalma olarak gelebilir. Ancak onun için yenilik için değiştirebilirsiniz. Ama e, gerekli ihtiyaç için şu anda bir masraf yok. Bu balkon bizim mutfak alanından dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanıdır. Evde balkonumuz çok fazla. Yani balkon sevenler varsa buraya bayılacak. Onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. İki kat çıkacağız. Üç katlı triplex bir villa arkadaşlar burası. Bitişik nizam olmasına rağmen çoğu müstakil villaların e, iç kullanım metrekarelerine taş çıkartacak bir villa diyebilirim. Orta katta üç tane odamız var. En üst katta bir tane odamız, terasımız bulunuyor. Hemen buradaki odadan başlayalım tanıtmaya. Şimdi arkadaşlar bu eşyaları kullanmayabilirsiniz. Bakın çok sorun değil. Eşyalara takılmayın. Siz bu şekilde satın alacaksınız. Spotçuya verin, ihtiyacı olan birine verin. Önemli değil. Ama bu eşyalar burada kalacak. Şurada bir klimamız var. Ee, ikili dolap, komodin, iki tane de tekli yatağımız var. Şimdi bu odadan yine bir balkona çıkış alanımız bulunuyor. Burası ne tarafa bakıyor? Batı cephesine bakıyor. Kuzey burada kalıyor. Güney bu tarafta kalıyor. Villamızın ana cephesi doğu cepheli. Buradan e, havuz alanını görebiliyoruz. Ön taraftaki alanları görebiliyoruz. Şimdi içeriye doğru tekrardan geçiş yapalım. Küçük bir balkon bunlar ama en azından yine de çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanımızın olması bana göre büyük bir avantaj. Ana yatak odası olarak kullanacağınız oda burası arkadaşlar. Bu odadan aynı zamanda balkon alanına çıkışımız var. Hemen çıkalım istersen Baran gel. Bakın burası ön cepheye bakıyor. Ön taraftaki balkon alanımız. Ön tarafta güzel bir sitemiz var. Bu site zaten yeni bir sitedir. Hemen yan tarafta yine havuzlu siteler var. Arka tarafta dediğim gibi Cumhuriyet Okulu var.
Buradaki yatak odası kullanım metrekaresi en az on yedi on sekiz metrekare arkadaşlar. Belki bir tık daha fazla olabilir. Çift kişilik yatak, bir tane oturma grubu, makyaj takımı, burada dört kapaklı giysi dolabı ve yine bir adet klimayla beraber ikinci odayı gezmiş olduk. Üçüncü ve son odamız orta kattaki. En küçük oda burası zaten. Burayı çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. Zaten tek kişilik yatakla bir tane e, dolap koymuşlar. İki kapaklı. Yine burada iki tane penceremiz var. İki cepheden de dışarıdan e, gün ışığını alabilmek için. Burası ortak kullanım banyo lavabo alanı. En alt katta bir banyomuz vardı. Burada bir banyomuz var. Üst kata çıkacağız. Üst katta da bir banyo var. Buraya güzel bir küvet koymuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada e, güzel keyifli bir duş alabilirsiniz. Bakın burada havluluklarımız var. Yine kalorifer tesisatına bağlı. Burada bir klozet ve güzel bir Hilton lavabo takımımız bulunuyor. Burada arkadaşlar küçük bir balkon var. Şöyle göstereyim istersen Baran. Hemen şöyle gösterebilirsin. Zaten küçük bir balkon burası. Yine kuzey cephesi tarafına bakıyor burası da. Şimdi en üst kata çıkacağız. En üst katta da yine bir oda gezeceğiz. Ortak kullanım banyo lavabo gezeceğiz. Bir tane de teras gezeceğiz sizlerle birlikte. Odadan başlayalım. Bu odayı da yatak odası olarak değerlendirebilirsiniz ki zaten öyle değerlendirmişler. Takım olarak burada bir oturma grubu, yatak odası takımı var. Gördüğünüz gibi çift kişilik yatak, iki tane komodin, makyaj dolabı ve giysi dolabımız bulunuyor. Şimdi bu odadan hemen çıkış yapalım. İki tane terasımız var arkadaşlar. Bir tane ön tarafta bir teras, bir tane de arka tarafta bir terasımız bulunuyor. Bakın buradan deniz manzaramız var. İstersen olduğun yerde şöyle bir dönebilirsin Baran arka tarafa doğru. Hem şöyle ön tarafımızdaki yolumuzu da göstermiş oluruz. Çünkü etrafımız tertemiz şu anda. Çarşının içerisine erişim sağlamak isterseniz eğer buradan bir kilometre mesafeniz var. Bir kilometrede çarşıya erişim sağlıyorsunuz. Bakın bu kapı, burayı açmadık şimdi. Bu kapıdan da burası ortak kullanım kapısı. Yani ara yerden buraya çıkış yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda odadan da yine geçiş sağlayabiliyorsunuz ön taraftaki teras alanına. Şimdi burada bir ortak kullanım banyo lavabo alanı var. Burayı da gösterelim sizlere.
Bir Hilton lavabo takımı arkadaşlar. Klozet. Yine havluluğumuz var. Burayı istersen bir yaklaştır Baran. Çünkü böyle bir duş ben çok fazla denk gelmedim, görmedim. Çok fonksiyoneli var. Ee, hem burada masaj yapılabilecek bir alanlar var. Hem gördüğünüz gibi e, yaklaşık altı sekiz tane fonksiyonelleri var. Ayrı ayrı yerlerden e, size su verebilecek şekilde. Işık açabiliyorsunuz, lamba açabiliyorsunuz. Buradan bütün hepsini kontrol edebiliyorsunuz. Bir nevi akıllı duş diyebiliriz. Hani akıllı sistem villalar oluyor ya. Akıllı bir duşunuz var diyebiliriz arkadaşlar. Evet, son olarak ikinci bir teras alanındayız. Kilitlerimizi de açalım. En alt kattaki barbekünün devamı burada da geliyor arkadaşlar. Buraya bağlanıyor. Burada da en üst katta yine mangal yapmak isterseniz burada da mangal yapabiliyorsunuz. Ortalama on iki on üç metrekarelik ikinci bir teras alanı da burada bizleri karşılıyor. Şöyle baktığımız zaman buradan çok rahat bir şekilde havuz manzaramızı görebiliyoruz. Şu anda kapalı olduğu için tabii ki de e, çok net bir görüntümüz yok. Ama e, gayet güzel bir site. Bildiğimiz bir site, bildiğimiz bir yer, e, hakim olduğumuz bir konum ve bu fiyatlara bırakın bu siteyi, bu bölgede bu evin emsali yok. Haberiniz olsun. Gerçekten bunu söylüyorum. Araştırabilirsiniz. İnternet sitesine girebilirsiniz. Ya zaten burada az çok birbirimizi tanıyoruz artık. Yani e, her gün takip ediyorsunuz. Yeni yeni videolar atıyoruz. Her zaman da uygun olan yerleri çekip atmaya çalışıyoruz sizlere. Ha böyle üstüne basa basa söylediğim, burası çok uygun, gerçekten uygun dediğim yerde şu an şu piyasa bu kadar sakin olmasına rağmen, e, satışlarımız bu kadar düşük olmasına rağmen en geç on on beş gün içerisinde bir alıcısı çıkıp satılıyor. Bilginiz olsun. Piyasa hızlı olsa bu evi ilana atmadan, video çekmeden zaten kendi iç piyasamızda satılırdı büyük ihtimalle. O yüzden hani bu tarz bir ev düşünen, böyle genişlikte bir yer düşünen, havuzlu site olsun, güzel olsun, büyük olsun, bahçe alanı olsun, işte e, klimalar var, kaloriferler takılı. Hani bu özellikleri de isteyen ama fiyat bütçesi de bu aralıkta olanlar için gerçekten kaçırılmayacak bir fırsat. Yatırım amaçlı da düşünülebilecek bir yer. Yazın çünkü çok fiyat üstüne buranın biner. Çünkü şu anda zaten makul olan fiyatının altında almış olacaksınız bu fiyattan. İnce küçük bir pazarlığımız da var. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Canı gönülden istiyorum. İnşallah gerçekten burayı e, böyle hani bütçesi zar zor böyle bu rakamlara çıkan bu tarz ev isteyenlerin gönlüne göre bir yer diyebilirim. İnşallah onlara nasip olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.